Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Kanalıma arkadaşlar Carina 4 açıklaması geldi ve yine bir sürpriz oldu arkadaşlar. Yine son dakika golü güzel de oldu. <laughs> Carina 4 arkadaşlar bu ay geliyor. Hatta ne zaman geliyor? 4 Ekim diye mi söylemişlerdi? Yani bu akşam geliyor sanırım. Nerede bakayım şöyle. Aynen arkadaşlar, bu akşam geliyor. Biliyorsunuz bu akşam tüm yenilikler gelecek. Aylık ilave falan ama biz direkt Carina ile başlarız göreve hacılar. Bakalım neymiş Carina? Diyor ki Ekim ayında Carina'nın yeni mücadelesi yeni bir şeyler deniyoruz. Yani yeni bir konsept deniyorlar aslında. Bazı tasarımcılar yeni hesap mücadelelerinin ne kadar eğlenceli olduğunu tartışıyordu. Yani olay şu, yeni bir sıfırdan bir hesap açıldığında hem kitlenin hem de oynayan kişinin dikkati daha fazla oraya odaklanıyor. Daha çok keyif alınıyor arkadaşlar. Hatta bunu biz de yapmıştık. Hatta aslında dünyada da yapıldı. Ben de yaptım. Bir günlük de olsa yapmıştım. Güzel de bir geri dönüş olmuştu. İzlenme sayısı falan da güzeldi. Buna benzer bir etkinlik yapmak istiyorlarmış. Ama nasıl? Nasıl yapılabilir? Devam etmişler. Ve biz de yeni bir hesap gerektirmeden bu duygunun bir kısmını oyuna katabilecek bazı fikirler üzerinde beyin fırtınası yaptık. Yani yeni bir hesap açmasanız bile sanki bir yeni bir hesapmış gibi, böyle elinizde çok fazla hero yokmuş gibi bir etkinlik yapabilir diyorlar. Bunu da en mantıklı 7 yıldızlarla yapabilir. Çünkü herkese çok az şu anda 7 yıldız var. En azından <laughs> çok büyük bir kısımda. Carina'nın davası 7'ye 7 bu fikirlerden birini temsil ediyor. Şimdi arkadaşlar oyuncular 7. sahnedeki her görevi yapınca 7 yıldız şampiyonları kullanmaya zorlayacaklar. Yani şöyle bir şey var. Sadece 7 yıldız karakterler kullanacağız. Dediğim gibi birçoğumuzda 7 yıldız oldukça az. Bu yüzden yeni başlamış gibi biraz böyle ıkındıracaktır arkadaşlar. Herkes 7 yıldızda yapmak zorunda ve Carina'nın davası 7'de 7 olduğuna göre şöyle bir şey tahmin ediyorum. Sadece 7 yıldızlarla 7 görev olacak arkadaşlar. Bu 7 görevi yapacağız. Fakat görevi random yapamayacağız. Sırasıyla yapacağız arkadaşlar. Sırasıyla yapacağız görevleri. Yani birinci görev önce, sonra ikinci, sonra üçüncü diye devam edecek ve toplamda 7 görev olacak arkadaşlar. Buradaki fikir bir mücadeleyi üstlenmek isteyen oyuncuların 7 yıldız kadrolarını genişleterek çoğu zaman ideal sahaçlarından ve en iyi meta şampiyonlarından yoksun olarak ellerindekileri yetirmek zorunda kalacaklar. Zaten bu da bir yeni hesap havası verecek ve demişler bunun yeni bir hesapla 6. sahneye tamamlamaya çalışmaya benzer bir his vereceğini umuyoruz. Eğer böyle zorlu olacaksa gayet güzel arkadaşlar. Yine 7 yıldızlarla ilgili olacak ve tabii ki ödüller de 7 yıldızlarla ilgili olacak. Önce şunu söyleyeyim arkadaşlar, ödüllerinden önce Carina 3'ün ödülleri hala Carina 4'ten çok çok daha iyi olacak. Bu bir nevi mini patron akımı gibi bir şey olacak arkadaşlar. Mini görevli silsilesi gibi bir şey ama ödülleri yine de çok çok güzel, onu söyleyeyim ama bayağı bir zor olacağını tahmin ediyorum. Özellikle kadromuz darsa. Çünkü birçoğumuzda eminim 3, 4, 5, 6 tane en fazla 7 yıldız vardır. Devam edelim. Bu bizim için yeni bir konsept.
Ve bu nedenle nasıl uygulandığı konusunda dikkatli olmak. Arkadaşlar bakın Kabam hakikaten çok acayip. Şu yeni Koreli CEO geldikten sonra önce sorunları düzelttiler biliyorsunuz, artık kontrol problemi diye bir şey yok. Sadece bizim için yapay zeka sıkıntısı var. Artık onu da bir zorluk seviyesi olarak görüp arada bir çıldırıyoruz o kadar. Neyse. Yeni CEO ile beraber gerçekten çok güzel değişiklikler. Ödüller ne kadar güzel. Etkinlikler hep değişik, sağa gösterip sol vuruyor falan. Çok fantastik şeyler var. İnşallah böyle devam ederler. Yeni konseptle bu bakalım nasıl olacak. Belki bunu çok daha sık getirecekler. Sonuç olarak ödüller zorunlu hissedilmeyecek şekilde kasıtlı olarak ayarlandı. Yani ödülleri almasanız da hani böyle baktığınızda ödüllere ya bu ödülleri almasam da olur diyebileceğiniz tarzda bir ödül koyuyoruz diyor ki gerçekten de öyle arkadaşlar. Bu meydan okumadan keyif alacak olan oyuncular için bir meydan okumadır. Yani ödülden daha ziyade oyunun zorluğuyla ilgili işte atıyorum mesela oyundan keyif almak isteyen yeni başlama tadı veriyor ya, o tarzda bir şey. Bu tasarım gereği demiş. Toplamda ne veriyormuş? 18.000 parça 7 yıldız. Yani direkt bir taneden fazla 7 yıldız alıyorsunuz. Bu güzel bir şey. Ama tabii bu arada toplamda arkadaşlar bunlar. Ama tabii zorluk seviyesi nasıl olacak görmem lazım. Zorluğu güzel olacak bence. 5000 parça titan vereceklermiş ve 3 milyon da altın vereceklermiş. Az evvelki yukarıdaki açıklamayla aynı. Ödüller zorunlu hissedilmeyecek şekilde kasıtlı olarak ayarlandı. Yani çok da şişirilmedi. Bu da işte 18.000 parça 7 yıldız, 5.000 parça titan. Hadi 3 şey geçiyorum. 3000 parça, 3 milyon altını geçiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar Carina 3'ün ödülleri hala çok çok iyi. Önceliği tabii ki Carina 3'e verin. Carina 3 çok çok değerli çocuklar. Bu daha çok 7 yıldız sayımızı arttıracak. Yani bir tane 7 yıldız açacaksınız buradan. 5000 daha titan alınca ortalama birçoğunuzda 15.000 üzerinde titan olacak. Belki ikinci bir 7 yıldız da buradan açabileceksiniz. Bu içerik kalıcıdır ve bir kez ödül karşılığında tamamlanabilir. Yani ödülü alacaksınız, bir daha alamayacaksınız tarzında. 4 Ekim'de başlıyor ki bunu oynarız herhalde geldiğinde. Lütfen ne düşündüğünüzü bizi bak arkadaşlar, ben burayı en çok da bu kısmını sevdim. En çok da bu kısmını sevdim. Lütfen ne düşündüğünüzü bize bildirin. Ayrıca zorluklarla ilgili benzer fikirleriniz varsa bize bildirin. İnanılır gibi değil abi. Kabamdan daha önce ben böyle şey hiç duymadım arkadaşlar. Helal olsun lan köftelere bak. Öğreniyorlar lan bu işleri 8 yıl sonra. Bunları gelecekteki içeriklerde dikkate alacağız. Açıklık sağlamak için düzenleyin. Tüm görevleri sırayla yapmalısınız. Ve diğer karakterlerin hareket mücadelede olduğu gibi seçim noktasını kullanamazsınız. Yani bir noktaya geldiğinizde karakter değiştiremezsiniz. Başladınız mı komple bitireceksiniz diyorum. Özellikle şöyle söyleyeyim. 7. sahnede biliyorsunuz mesela boss'tan önce veya mini boss'tan önce bir seçim karosu geliyor. Boss'a uygun bir şey seçiyordunuz. Bunu kullanmayacaksınız diyor. Daha önce buna benzer bir görev gelmişti arkadaşlar. Seçimlere takas yapmayacaksınız diye gelmişti. Güzel. Açıkçası bana çok böyle yazının kendisi çok pozitif bir yazı çocuklar.
Bana çok keyif verdi. Hem fikirlerinizi bizimle paylaşın, nasıl bir etkinlik istersiniz demiş. İnanılır gibi değil çocuklar. Evet, bir oyunda olması gereken bir şey bu ama şimdi bu yaşa 9. yıla giriyoruz. Ya hiç kafamdan böyle bir şey hayatımda duymadım çocuklar. Yani 78 yıldır bu oyunu oynarım. <laughs> Benle beraber hiçbiriniz daha önce böyle bir şey duymadınız. Evet acılar, çok enteresan. Yazı çok pozitif. Mesela burada yine daha çok ödülden ziyade işte aksiyonu seven insanlar için özellikle yaptığımız bir etkinlik diyor ki yazıdan gördüğüm kadarıyla daha çok ve daha sık bu tarz şeyler gelecek. Ve biraz zor olacak çünkü 7 yıl mesela Herkül'ün yok veyahut da işte atıyorum yol uygun Ghost'un C'ye gelen şuyun buyun yok. O yüzden <laughs> 7 yıldız eldeki malzemeyle yapıştıracaksınız diyor hacılar. Ben çok keyif aldım. Artık bu akşam geldiğinde inşallah bir canlı yayında yapıştırırız ya da en azından yapıştırma niyetimiz olur. Sizler de düşüncelerinizi arkadaşlar yazabilirsiniz. Sizce nasıl bir hava verdi bu yazı? Hadi bakalım. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bu suyunu da içeyim yahu. Bir saattir su burada duruyor. <laughs>